3 numaralı L parkı yapmak için öncelikle 25 metre geri yapmamız gerekiyor. 25 metre mesafesinde düz bir şekilde sol çizgiyle sağ kaldırıma eşit olacak şekilde giriyoruz. Aracımızı geri vitese alıyoruz. 25 metreyi düz bir şekilde tamamlıyoruz. Daha sonra L parkı yapmak için sağ arka tekerimizi sarı çizginin iç kısmında kalacak şekilde ayarlıyoruz. Arka tekerimiz çukurdan çıkınca beyaz çizgi üzerine gelince duruyoruz. Sarı çizgiye basmamamız gerekiyor. Üzerinde duruyoruz. Direksiyonumuzu tam sağa kırıyoruz. Sağdaki dubayı kontrol ederek dönüşümüze devam ediyoruz. Sol tarafımızdaki aynadan sol tarafta 3 tane dubayı hizamızda görüp paralel olduğumuz zaman direksiyonumuzu düzeltiyoruz. Geri geri gelmeye devam ediyoruz. Aracımız düz halde geri geldiğimiz noktada duruyoruz.